Tarih kitaplarını bir kenara bırakın, çünkü bildiğiniz her şey değişmek üzere. İnsanlığın şafağının bugüne dek inandığımızdan binlerce yıl daha eskiye, daha gizemli bir ana dayandığını söylesem. Bu bir komplo teorisi değil, bu toprağın altından çıkarılan bir gerçek. Bu, 12.000 yıl öncesinden bize bakan taşlaşmış atalarımızın sessiz çığlığı. Hepimiz tarihin sıfır noktası olarak kabul edilen Göbekli Tepe'yi duyduk. Ama o, hikayenin sadece başlangıcıydı. Şimdi sizi, onun daha yaşlı, daha gizemli ve sırlarla dolu kardeşine götürüyoruz. Karahan Tepe'ye. Yıllardır süren bir tartışma vardı. Göbekli Tepe'deki dev biçimli sütunlar insanları mı temsil ediyordu? Üzerlerinde kolları vardı, elleri vardı. Ama bir ruhun en önemli penceresi eksikti, bir yüz. İşte o kayıp halka, o eksik parça, geçtiğimiz günlerde Karahan Tepe'de 12.000 yıllık uykusundan uyandı. Karşınızda, üzerinde net bir insan yüzü taşıyan, bilinen ilk biçimli sütun. Bu keşif, atalarımızın soyut sembollerden doğrudan temsile geçtiği o kritik bilişsel sıçramanın en somut kanıtıdır. Artık bu anıtlara sadece mimari yapılar olarak değil, bir zamanlar yaşayan insanların portreleri olarak bakıyoruz. Ama Karahan Tepe'nin sırları daha yeni başlıyor. Kazı alanında bulunan bir başka eser, modern dünyayı bile şaşkına çevirecek kadar cüretkar, 2.3 metre yüksekliğinde devasa bir erkek heykeli. Oturur pozisyondaki bu figür, belirgin kaburgalarıyla ölümü, elleriyle kavradığı fallusuyla ise yaşamı ve doğurganlığı sembolize ediyor. Yaşam ve ölümü aynı anda temsil bu heykel, belki de bir klanın kurucu atasıydı. Ve bu ata heykelinin hemen yanında, Neolitik inancın en güçlü sembollerinden biri duruyor. Bir akbaba heykeli. Akbaba, ruhun göğe yükselişi ve yeniden doğuşun simgesiydi. Peki ya bu semboller gökyüzüyle de konuşuyorsa? Bazı araştırmacılar, bu figürlerin Kuğu takım yıldızı gibi göksel olaylarla hizalandığını ve yeryüzündeki ritüellerin kozmosla senkronize edildiğini düşünüyor. Peki tüm bu bulgular, insanlık tarihi hakkında bize ne anlatıyor? En sarsıcı gerçek de bu. Bize öğretilen tarih, karmaşık toplumların ve dinin ancak tarımdan sonra ortaya çıktığını söyler. Mide, ruhtan önce gelirdi. Ancak Karahan Tepe bu denklemi tersine çeviriyor. Bu anıtları inşa edenler henüz avcı toplayıcıydı. Bu şu devrimci soruyu akla getiriyor. Ya insanları yerleşik hayata karınlarını doyurma ihtiyacı değil de, bu devasa anıtları inşa etmek ve ortak bir inancı paylaşma arzusuyduysa? Ya medeniyetin itici gücü mide değil, ruh idiyse? Karahan Tepe tek bir anomali değil. O, taş tepeler olarak bilinen en eski kutsal peyzajın bir parçası. Karşımızda ilkel insanlar değil, evreni anlamlandıran, bu uğurda devasa projeler organize, kayıp bir süper medeniyetin ayak izleri olabilir. Taş tepelerin altında daha ne gibi sırlar gömülü?
Bu keşifler hakkındaki düşüncelerinizi ve teorilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yeni bir gizemde buluşmak üzere, izlediğiniz için teşekkürler.